Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Sevgili Enderuni Muhabbetler dostları, Ramazan ayı boyunca Ramazan sohbetleriyle birlikte olmaya gayret ettik. Bu imkanı veren Rabbimize hamdolsun. Yine Rabbimize hamdolsun ki bizleri Müslüman olarak yarattı ve bize Ramazan ayı gibi özel ve güzel bir ay lütfetti. İçerisinde Kur'an nazil oldu. İçerisinde 1000 aydan daha hayırlı Kadir Gecesi vardı. Sahuru, seheri, iftarı, iftiharı, teravihi, yardımlaşması, fitresi, zekatı. Ramazan bambaşka bir ay. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'dan sonra bayram geçirmeyi, neşeli ve sevinçli olmayı bizlere öğretti. Hazreti Ayşe annemizden gelen rivayetler var. Hazreti Ebubekir Efendimiz'den gelen rivayetler var. Buhari'de, Nesai'de, İbn-i Mace'de, Ebu Davud'da, İbn Hanbel'de, yani bütün hadis kitaplarında Ramazan bayramının Şevval ayının 1, 2 ve 3. günlerinde neşe ve sevinç günleri olarak kutlandığı kesindir. Şöyle ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiler. Ensar o zamana kadar bizim iki bayramımız vardı diye söylediler. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz de buyurdu ki, Allah Celle Celaluhu sizlere onlardan daha güzel iki bayram lütfetti dedi. Ensar sordular, Ya Resulallah, bu bayramlar hangileridir? Ramazan ayı sonrasındaki Ramazan bayramı ve Zilhicce ayının 10, 11, 12 ve 13. günleri Kurban bayramıdır. Kıymetli dostlar, öncelikle bizim bayramımızı bir konuşalım. Hangisi bayram? Ramazan bayramı mı? Ramazan mı? Kurban mı? Kurban bayramı mı? Ne demek bu? Evet, aslında Müslümanlar olarak bizim bayramımız çok. Şöyle ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek gün ve gecelerimizi sayarken Cuma gecelerinin ve Cuma gündüzlerinin bereketinden bizlere bahsetmiştir. Yani yılda 52 defa Cuma namazı var, Cuma bayramımız var bizim. Aslında biz bütün milletlerden, bütün ümmetlerden, kabilelerden, devletlerden daha çok bayramlara sahibiz. Cuma namazlarımız bir süredir zor geçiyor. Yani Cuma'ya gidemiyoruz. Çünkü salgın hastalıklar var ve camilerimiz kapalı. Olsun.
Gönüllerimiz açık, gönüllerimiz cumaya açık, gönüllerimiz camilere açık, gönüllerimiz iman dolu elhamdülillah ve bayramımız devam ediyor. Rabbimize yalvarıyoruz, yakarıyoruz, niyaz ediyoruz. Ya Rab, tez zamanda dünyanın başına bela olan bu hastalıktan, bu salgından bizleri kurtar da tekrar camilerimizi dolduralım, müminlerle bayramlaşalım her cuma günü. Kıymetli dostlar, bakınız 52 bayram cuma dedik. Yine bizim mübarek gün ve gecelerimiz var. Arefe günlerinin çok kıymetli olduğunu, değerli olduğunu Peygamberimiz buyurdular. Arefe deyince tabii ilk önce akla gelen Kurban Bayramı arefesidir. Hac mevsimindeki Arafat'ta buluşma zamanıdır. Ama bizim geleneklerimizde Ramazan bayramı öncesine de Arefe denmiştir. Her ne kadar bu hadis-i şeriflerde olmasa da alimlerimiz ve özellikle Osmanlı döneminde Arefe günlerinde ziyaretleşmeler başlamış. Bu da kabir ziyaretleriyle başlamış. Önce geçmişlerimize rahmet ve dualar göndermişiz. Ne de güzel etmişiz. Evet, bugün herkes ellerini açıp duasını edebilir. Okuyabilenler bir Yasin-i Şerif okuyabilir. Yoksa bir Fatiha, 3 İhlas-ı Şerife, samimi, halis kalple geçmişlerimize bir dua edelim. Onlarla bir bayramlaşalım ki onlar da bayram etsinler. Bizim dualarımızdan haberdar olsunlar, müstefid olsunlar. Kıymetli dostlar, yarın sabah bayram. Biraz değişik bir bayram olacak. Evet, belki de sadece çekirdek aileyle geçireceğiniz bir bayram olacak. İlk defa böyle bir bayram yaşayacağız hepimiz. Ama ne olursa olsun Rabbimize yine şükredelim. Hamdsız kalmayalım. Evet, ben bu bayramı şöyle değerlendiriyorum. Öncesinde geçirdiğimiz Ramazan öze dönüş Ramazanıydı. İtikaf Ramazanıydı. Biraz mecburi de olsa biraz itikaf yaptı hepimiz. Şöyle, Ramazan ayı içerisinde iftar davetleri vermedik ve çoğunumuz iftar davetine gitmedik. Ailemizle, belki de yıllarca ihmal ettiğimiz ailemizle ilgilendik. Onlarla kitaplar okuduk, Kur'an-ı Kerim okuduk, sohbetler yaptık, televizyonda yayınlanan güzel programları izledik. Arkasından iftarları, sahurları coşkuyla yaptık. Her ne kadar dışarı çıkıp gezemesek de evimizi bir mescit, bir medrese, bir mektep haline getirdik. Rabbimize hamdolsun. Şimdi bayramda da ailemizle bayram edelim.
Aslında hani açıklandığı gibi komşularımızla, akrabalarımızla, eşimizle, dostumuzla sokağa çıkamadığımız için bayramlaşamayacağız. Belki bu bizim için bir bayram olabilir. Ne demek? Mahrumiyetin bayramı mı olur hocam diyebilirsiniz. Evet, bu hastalık yayılmasın. Başkalarının ocaklarına acı düşmesin. Yani biliyorsunuz ateş düştüğü yeri yakıyor. Aileler kayıplar yaşamasın. Üzülmesinler. Anneler, babalar ağlamasın. Onun için herkes evinde bayramı geçirmeye gayret etsin. Şöyle ki biz bu bayramda sabah namazına kalkalım. Yine namazımızı kılalım, duamızı edelim. Şafii mezhebine göre biliyorsunuz güneş doğduktan sonra o bayram namazı saatinde bayram namazları kılınabiliyor. Diyanet İşleri Başkanımız da açıkladı. Yine Şafii mezhebine göre kılabiliriz bayram namazlarımızı. Çünkü camiler kapalı, toplu bir şekilde kılamayacağız namazlarımızı. Aile fertleriyle bayram namazı kılınır. Aile fertleriyle bayramlaşılır. Tatlılar yenir. Çünkü biliyorsunuz bayram günlerinde ağzı tatlandırmak da sünnettir. Yine aile fertlerine harçlıklar verelim. Bayramlık ikramiyemiz olsun. Bizler de bayram etmiş olalım. Ümmeti Muhammed'i unutmayalım. Bayram namazını kılınca ellerimizi bu sefer uzunca açalım. Gönlümüzü daha geniş tutalım. Kalbimizden isteyelim ümmet olmayı. Ümmetin mazlum coğrafyalarını unutmayalım. Doğu Türkistan'ımızı unutmayalım. Suriye'mizi, Ürdün'ümüzü, Libya'mızı, sayamadığım Arakan'ımızı, her tarafı, ümmet coğrafyasının tamamını, Afrika'sından Balkanlarına, kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına, büyük aile, İslam ailesi malum dağınık, darmadağınık. Ümmetiz diyoruz ama aslında değiliz. Bir değiliz, birlikte değiliz. Başımız yok, gövdemiz yok, birlikte hareket edemiyoruz. Bu vesileyle bir dua edelim. Her birimiz dua edelim. Ya Rabbi tekrar bize ümmet olmayı nasip et. O asr-ı saadette olduğu gibi, Peygamber Efendimiz ve sahabe-i kiram efendilerimizin birbirlerine kenetlendiği gibi, hani Saf suresinde buyurduğun gibi Ya Rabbi, İnna Allahe yuhibbu'llezine yuqatilune fi sebilihi saffen keennehum bunyanun mersus. Evet, bu ayetteki gibi kenetlenerek saf bağlamayı Ya Rabbi bizlere lütfeyle diye dua edelim. Evet, bayramı tabii ki belki görerek, gezerek geçiremeyeceğiz. Büyüklerimizin ellerinden öpemeyeceğiz ama telefonla olsun, internetten olsun, mesajlaşmalarla olsun bayramımızı kutlayalım. Yine küçükler büyüklerini arasınlar, halletsinler, tebrik etsinler. Bayramın birazcık Mahzun geçtiğinin farkına da varalım. Aslında belki de bundan sonraki bayramların da kıymetini bilelim. Eğer Rabbimiz bize ikram eder, lütfeder, bu hastalıktan kurtulursak daha güzel bayramlar geçirmeyi planlayalım, programlayalım. Hani şu bayramlarda tatile kaçanlar var ya, artık kaçmayın lütfen. Büyüklerinizin yanına koşun. Aslında insanoğlu biraz da kendi eliyle yapmıyor mu kendisine zulmü? Biraz mı? Tamamen. Evet, evet. Allah kimseye zulmetmez. O adili mutlaktır. O Rahmandır, Rahim'dir. Merhameti sonsuzdur, sınırsızdır. Hesap edemediğimiz kadar. Başımıza gelen kötülükler sadece ve sadece kendi ellerimizle yaptığımızın karşılığıdır. Allahu Teala dediğim gibi kimseye zulmetmez. Eğer bizler Rabbimizin kıymetini bilir, gereğini yerine getirirsek, ne demek bu? İman ve salih amel ikilisini hiç terk etmezsek ve hayatımızın sonuna kadar Rabbimiz ne buyurdu, Peygamber Efendimiz ne uyguladıysa harfiyen dikkat edersek bayramın büyüğü o zaman geliyor işte. Ahiret bayramı. Dünyada Ramazan bayramdır bizim için, kurban bayramdır bizim için, cuma bayramdır bizim için. Evet, dostlarımızın, arkadaşlarımızın yanında olmak bizim için bayramdır. Ama asıl bir bayram var ki ahirette herkesin korktuğu, endişelendiği, oraya buraya kaçma isteğinin olduğu, hatta Me'ariç suresinde buyurulduğu gibi fidye olarak her şeyini feda edip Ya Rabbi tek beni bağışla deneceği gün, işte dehşetinden dolayı herkes oraya buraya kaçacak. O gün amel defteri sağ tarafından verilenler, yani diplomasını alanlar, takdir belgesini alanlar, haydi gir cennete denenler, orada selamun kavlen mir Rabbir Rahim ayetinin tecellisiyle mutlu olacaklar. Rabbim inşallah hepimize cennet bayramı lütfeylesin, ahiret bayramı lütfeylesin, cemalini görmeyi, cemaliyle müşerref olmayı bizlere lütfeylesin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görmeyi, ondan orada istifade etmeyi de nasip eylesin. Dünyada bize yol gösterdi, alemlere rahmet Efendimiz. Ne güzel yaşadı, güzel yaşamayı öğretti bize. Sahabe-i kiram efendilerimiz gibi yeryüzünün gelmiş, gelecek, geçmiş bütün insanlarından daha kaliteli insanlar yetiştirdi. Ya Rab, Hazreti Ebubekir Efendimiz'den sadakati öğrendik. Hazreti Ömer Efendimiz'den adaleti öğrendik. Hazreti Osman Efendimiz'den hayayı öğrendik. Hazreti Ali Efendimiz'den ilmi öğrendik. Her ne kadar bu dördünün de hakkını veremesek de Ya Rab, orada bizlere görmeyi nasip et Ya Rabbi. Hazreti Hatice annemizi, Hazreti Ayşe annemizi, Hazreti Fatıma annemizi görmeyi bizlere lütfeyle Allah'ım.
O güzel nebileri Hazreti Adem'den Peygamberimize kadar gelmiş hem nebileri hem rasulleri bize görmeyi lütfeyle Allah'ım. Ya Rab, görmek istediğimiz Müslümanlar çok Ya Rab. Ebu Hanife'mizi görmek isteriz. Meclisinde oturmak isteriz. Dünyadaki ilim ve irfanından ahirette de istifade etmek isteriz Ya Rab. Onu görmek de bize şeref olacaktır. Lütfeyle Allah'ım. Evet, bayramın büyüğü ahiret bayramı. İnanın cennet cennet diyoruz ya, sadece yeşillik, hurmalık, bağlık, bahçelik, altından ırmaklar akan, bunlar kötü şeyler değil, küçük şeyler değil. Rabbimiz Kur'an'da bize lütfediyorsa amenna, büyük şeylerdir. Ama bayram deyince Rabbimizden, cemalinden, peygamberimizden istifade etmek bana daha büyük bayram geliyor. Rabbim hem ümmeti Muhammed'in dünyasındaki sıkıntıları gidersin, tekrar bir olmayı bizlere nasip etsin, hem de ahirette birlikte bayram etmeyi nasip eylesin. Müslümanların ayağına taş koyan, onlara eziyet eden zalimleri dünyada da ahirette de kahru perişan eylesin. Kıymetli dostlar, hepinizin bayramını tek tek tebrik ediyor. Rabbimden sağlık, mutluluk, afiyet, aile huzuru, tabii ki iman ve salih amelle geçecek bir ömür diliyorum. Rabbim dünyanızı Ramazan, ahiretinizi bayram eylesin. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.